Kırmızı Alan YouTube kanalında ekranlara gelen Medya Günlüğü yeni bölümüyle ekranlarda. Kırmızı Alan Genel Yayın Yönetmeni Muhammet Yılmaz'ın sunumuyla ekranlara gelen Medya Günlüğü'nde siyaset, ekonomi, kültür sanat, spor, medya ve yaşama dair birçok başlık ele alınıyor, farklı konular farklı bakış açılarıyla değerlendiriliyor. Normalleşmeyi bizim yani dönem adıyla söyleyelim, kontrollü sosyal hayatı bizim doğru algılamamız gerekiyor. Şu an bir yorum programından çok daha fazlası olan Medya Günlüğü'nde bu haftanın konusuysa Ayasofya.
Ezanın nerede ne zaman okunacağını veya Kur'an-ı Kerim'in nerede ne zaman okunacağını başkası belirleyemez, Yunanistan belirleyemez.
Ayasofya'ya dair bütün tartışmaların ele alınacağı ve yorumlanacağı Medya Günlüğü yeni bölümüyle Kırmızı Alan YouTube kanalında sizlerle olacak.
Ya Türkiye'yi siz mi idare ediyorsunuz, biz mi idare ediyoruz?
Muhammet Yılmaz'la Medya Günlüğü yeni bölümüyle bugün Kırmızı Alan'da.